Evet arkadaşlar, benim gibi gece karnı acıkanlar varsa şöyle iki tane yumurta yağda pişirip misler gibi yiyebilir. Ocağımın altını yakıyorum. Dizimi açtım. Orada da çöreğim, yoğurt çıkardım. Yumurtanın yanında güzel gider arkadaşlar. Şöyle biraz yağ koyuyoruz tavaya arkadaşlar. Ve biberlerimizi atıyoruz. Yumurtaya güzel gidiyor arkadaşlar kurumuş biber. Biberlerim güzelce kızaracak arkadaşlar. Çıtır çıtır olacak. Lezzet artacak. Evet, başladılar. Evet, renkleri değişti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve biberlerimi alıyorum. Yumuşamasınlar yumurtayı koyduğum zaman. Ocağın altını biraz kısıyorum arkadaşlar. Yumurtamı veriyorum. Acıymış biberler arkadaşlar. Tuzunu da veriyorum. Biberleri patlaması arkadaşlar. Evet, şahane yumurtalarımız arkadaşlar. Fazla da pişirmek istemiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Fazla çok pişmiş de oldu mu lezzeti kaçar yumurtanın. Biberlerini de üstüne veriyoruz. Hazır yeri zaten tavanın arkadaşlar. Yumurtam, yoğurdum, çöreğim. Mis arkadaşlar. Buradan da çatalımızı alalım. Tuzumuzu alalım az gelirse.
Evet arkadaşlar. Gece acıkanlar benim gibi yumurtasını pişirsin, yoğurdunu. Yanına çörek, ekmek olur. Cennetinde keyifler yerinde arkadaşlar. Mis gibi yumurta. Yoğurdum, çöreğim. Hadi bana afiyet olsun arkadaşlar. Yapar yerseniz sizlere de afiyet olsun.